Herkese merhaba. Şubat ayında çıkacak 18 tane oyunla karşınızdayım. Geçtiğimiz ay biraz oyun konusunda zayıf geçti. Bu ay biraz daha heyecanlı ve kalabalık geçecek arkadaşlar. Hemen kaleminizi alın ve notlarınızı tutmaya başlayın. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve istekleriniz olursa yorumlara yoksa da selam göndererek destek olabilirsiniz. Hadi bakalım, Razer'la Şubat ayı oyunları bizlerle. Granblue Fantasy Relink. Granblue serisinin yeni bölümü bizlerle. Üçüncü şahıs kamera açısına sahip aksiyon rol yapma oyunu orijinal Granblue Fantasy ile aynı kurgusal evrende geçiyor. Ancak orijinal oyundan bazı karakterler görünecek olsa da hikaye tamamen farklı ortam ve mekanlarda geçiyor. 2022'de çıkması planlanan oyun 2023'e ertelenmişti. Ardından tekrar ertelendi ve nihayet 2024'te sevenleriyle buluşuyor. Uzun süre ertelenmelerin sonu genelde kötü bitiyor. Umarım hayal kırıklığı olmaz. Jujutsu Kaisen Cursed Crash. Akutami'nin manga serisi Jujutsu Kaisen'in anime uyarlamasına dayanan yeni bir dövüş oyunu. Suicide Squad Kill the Justice League. Batman Arkham serisinden tanıdığımız yapımcı Rocksteady Studio tarafından geliştirilen aksiyon macera oyunu DC Comics'in kötü takımı Suicide Squad ve süper kahraman takımı Justice League'i karşı karşıya getiriyor. Hikayesi ise Batman Arkham serisinin devamı niteliğinde. Metropolis'in açık dünyasında geçen 3. şahıs macera oyunu 4 oynanabilir karaktere sahip. Deadshot, Harley Quinn, Captain Boomerang ve King Shark kötü ekibimizin üyeleri. Oyun tek kişilik oynanabiliyor. Ancak aynı zamanda 4 oyunculu co-op çok oyunculu modu da bulunuyor. Tek kişilik oynadığımızda istediğimiz zaman karakterler arasında geçiş yapabiliriz. Tabii ki bu sırada diğer karakterler de yapay zeka tarafından kontrol edilir. Marvel Spider-Man'den sonra en sevdiğim kahramanlardan birisi de Batman Arkham serisidir. Oyun yapımcısı olarak Rocksteady ekibine güvensem de aynı şeyi nedendir bilmiyorum ama bu oyun için hissedemiyorum. Sanki sonu hüsran olacakmış gibi bir korku var içimde. Arkham serisinde aksiyon ve puzzle hikaye kurgusu çok dengeliydi. Fakat bu oyun fazlasıyla aksiyon dolu görünüyor. Özellikle aksiyona dayalı açık dünya oyunlar kendilerini tekrar etmeye meyilli ve sıkıcı olabiliyor. Umarım yanılıyorumdur ve şu soğuk kış günlerinde eğlenceli bir oyun bizlerle olur. Foam Star. Karşınızda sıra dışı bir rekabetçi takıma dayalı nişancı oyunu var. Sıra dışı diyorum çünkü bu oyunda silahlar mermi yerine köpük atıyor. Yanlış duymadınız. Kimin aklına köpük atmalı bir nişancı oyunu yapmak gelir ki? Ama ön yargılı olmamak lazım. Gerçekten eğlenceli olabilir. Rakiplerimizi köpük altında bırakarak onları savunmasız hale getiriyor ve yanlarına köpük sörfü yaparak gelip tekmeyi basıyoruz. Ayrıca köpüklerle inşa edebiliyor ve tüm haritayı şekillendirebiliyoruz. Her biri birbirinden farklı yetenek ve silahlara sahip savaşçılardan istediğimizi seçebilir ve savaşabiliriz. Unutmadan söyleyeyim, oyun ilk çıkış gününde PlayStation Plus'ta ücretsiz. Helldiver 2. Karşınızda bir Sony Stüdyo yapımı var. Benim de çok sevdiğim ilk oyunu Helldivers izometrik kamera açısıyla oynanan çok eğlenceli bir nişancı oyunuydu. Ve Sony'nin PC için yayınladığı ilk oyundu. Üzerinden 8 yıl geçti ve Sony çok iddialı bir şekilde Helldivers 2 ile geri dönüyor. İlk oyunun aksine izometrik oynanış yerine 3. şahıs kamera açısına sahip çok oyunculu eşli takım nişancı oyunudur. Yanımıza 3 kankamızı alarak yani 4 kişilik bir ekiple özgürlük için savaşacağız. Özelleştirilebilir silah ve tesisatla takımımız zafer için gezegeni savunuyor. Bu oyunda işbirliği hayati önem taşıyacak. Ekip olarak teçhizatlarımızla strateji oluşturacak ve hedefleri hep birlikte tamamlayacağız. Ateşli silahların farklı geri tepme seviyeleri, ateş hızları ve ağırlığı hissedebileceğimiz Adaptive Trigger tetik efekti ve DualSense dokunsal geri bildirim özelliği desteklenmekte. Bu arada oyundaki heyecanı arttırmak adına dost ateşi yani Friendly Fire sürekli açık, yani kapatılamıyor. O yüzden nereye ve kime ateş edeceğinize her zaman dikkat edin. Oyun çıktığında tabii ki kanalımızda olacak.
Banishers: Ghost of the Eden. 1695 yılında bir çift hayalet avcısının kontrolünü üstlendiğimiz 3. şahıs aksiyon rol yapma oyunudur. Sihrin, silahların ve ruhani güçlerin yardımıyla doğaüstü güçlerle savaştıkları son görevlerinde başlarını belaya sokan iki aşığın hikayesini konu alıyor. Yeni ekipman ve yeteneklerin kilidini açarken bu hikayeyi etkileyen çok sayıda seçim yapmak zorunda kalacağız. Düşmanlarla savaşmak için her iki karakterin de silahlarından ya da yeteneklerinden yararlanabiliriz. Sırlarla dolu mistik ve kapsamlı bir dünyada akıllardan çıkmayacak vakaları çözeceğiz. Yaşayanlara eziyet eden ruhları yenmek ve sürgün etmek için zekamızı silah gücüyle birleştirmemiz gerekecek. Ultros. Ultros'un gerçeküstü dünyasına adım atıyoruz. Bu oyun sıra dışı sanatsal tasarımı ve mistik müzikleri bir araya getiriyor. Hikaye anlatımı yoluyla akıl sağlığı, yaşam ve ölüm temalarını işliyor. Tomb Raider 1, 2, 3 Remastered. Lara Croft'un orijinal macerasını keşfettiğimiz ilk 3 Tomb Raider oyunu ilk kez bu koleksiyonda. Modern platformlarda tüm genişletmeler ve seviyelerle eksiksiz bir deneyim sunuyor. Yenilenmiş grafiklerin yanında dilediğimiz zaman orijinal çokgen görünümünü seçme ve geçiş yapma seçeneğiyle yükseltilmiş grafiklere sahip klasikleri oynayabiliyoruz. Şahsi olarak seride en çok sevdiğim üçlemedir. Bakalım yeni Remastered'da düzenlenmiş ve yenilenmiş kontrol şeması bize nasıl bir deneyim sunacak? Merakla bekliyorum. Mario vs. Donkey Kong. 2004 yapımı orijinal oyunun gelişmiş yeni versiyonu aradan geçen 20 yılın ardından tekrar bizlerle. Nintendo'nun en sevilen puzzle platform oyunu 130'dan fazla seviye ve iki oyunculu modu ile Switch'te bizlerle oluyor. Skull and Bones. Ubisoft'un bu yıl en çok çıkmasını beklediğim oyunlarından biri kendisi. Genelde Ubisoft'un çıkan oyunlarını çok beklemem. Ama açık dünyaya sahip korsan temalı bu üçüncü şahıs kamera açısıyla oynanan taktiksel aksiyon rol yapma oyunu gerçekten dikkatimi çekmeyi başardı. Özelleştirilebilir bir korsan kaptanın kontrolünü ele aldığımız yapımda Hint Okyanusu'nda kendi başımıza yelken açıp tek oyunculu hikayeyi bitirebiliriz. Bunun yanında çok oyunculu modu da bulunuyor. Yani arkadaşlarınızla korsancılık oynayabilirsiniz. Geminizi geliştirebilir, silahlarla özelleştirebilir ve hazine avlarına çıkabilirsiniz. Görsel olarak güzel duran bu oyunu ben de merak ediyorum. Çıktığında tabii ki kanalımızda inceleyeceğiz. Hatta göründüğü kadar eğlenceli ise canlı yayında bile oynayabiliriz. The Thaumaturge. Hikaye anlatımına sahip izometrik rol yapma oyunu taktiksel savaşlara, karakter gelişim özelliklerine ve derinlemesine araştırma mekaniklerine sahip. Unreal Engine 5 ile yaratılan oyunun detaylı dünyası ve hoş grafikleri dikkat çekiyor. Oyun ilk olarak PC'ye çıkış yapıyor olsa da Xbox ve PlayStation versiyonları da yolda. Last Epoch. Birbirinden farklı kişisel güçlere ve özelliklere sahip karakterlerle oynanan, izometrik bakış açısına sahip yakın dövüş tabanlı bir hack and slash aksiyon rol yapma oyunudur. Nightingale. Tek başına veya arkadaşlarla ortaklaşa oynanan bu açık dünya hayatta kalma oyunu, birinci şahıs ya da üçüncü şahıs kamera açısıyla oynanabiliyor. Karakterinizi, silahlarınızı geliştirmek için kaynaklara ihtiyacınız olacak. Ama bu bu kadar kolay olmayacak. İhtiyaçlarınız için üretim yapmalı, yapılarınızı yükseltmeli ve özelleştirmelisiniz. Ayrıca arazide güvenli bir şekilde yaşamak için topluluklar kurmalı ve çiftliğinizi genişletmelisiniz. Open Roads.
Stray, 12 Minutes, What Remains of Edith Finch ve Last Stop gibi çok başarılı hikaye anlatımına sahip oyunlarıyla bilinen Annapurna Interactive'den gizem ve gerilim dolu yepyeni bir interaktif oyun bizlerle oluyor. Bir anne ve kız evlerinin çatı katında gizlenmiş eski bir not bulurlar. Bu not çok eskilere uzanan aile sırlarına dair ipuçları, kaybolmuş bir hazine ve hiç bulaşılmaması gereken çok karanlık ve tehlikeli bir gizeme işaret ediyor. Ama onlar bulaşacaklar. Her Annapurna yapımında olduğu gibi oyunumuzda Türkçe var. Bu oyunu büyük heyecanla bekliyorum. Ayrıca Open Roads Game Pass'te ilk gün ücretsiz. Pacific Drive. Birinci şahıs bakış açısıyla oynanan sıra dışı bu hayatta kalma oyununda yürüyerek ve arabamızla yollara çıkıyoruz. Bu uzun yolculuk sırasında patlak lastikleri değiştirmek ve kaynak makinesiyle ufak tefek hasarları tamir etmek mümkün. Ancak karmaşık ve büyük arızalar yalnızca garajda tamir edilebilir ve özelleştirilebilir. King Arthur Knight's Tale. Kral Arthur efsanesini karanlık temalı anlatımıyla sunan sıra tabanlı taktiksel rol yapma oyunudur. Şövalyenizi isteğe bağlı görevlere gönderebilir ve ekstra geliştirebilirsiniz. Ayrıca tek oyunculu modu dışında çok oyunculu PvP modu da bulunuyor. Brothers: A Tale of Two Sons Remake. A Way Out ve It Takes Two'nun yapımcısı Joseph Fares'ın ilk oyunu olan 2013 yapımı remake olarak geri dönüyor. Benim de çok sevdiğim oyunda iki kardeşi üçüncü şahıs bakış açısıyla aynı anda kontrol ediyoruz. Yapımcının diğer oyunlarının aksine oyun co-op olarak değil, tek kişilik oynanıyor. Bunun yanında yeni remake'de aynı ekranda yerel co-op olarak iki kişilik oynanış bizleri bekliyor. Son nesil grafiklere, performansa ve oynanışa sahip olan keşif, macera ve gizem dolu bu yolculukta iki kardeşe rehberlik edeceğiz. Final Fantasy VII Rebirth. Square Enix'in 1997 yapımı efsane aksiyon rol yapma oyununun remake'i 2020'de bizlerle olmuştu. Bu yeni oyun remake'in devamı, yani ikinci bölümü. Final Fantasy VII Remake üçleme olarak planlandığı için 3. Final Fantasy VII oyunu da yapım aşamasında. Oyun gerçek zamanlı aksiyon, strateji ve rol yapma unsurlarını birleştirecek. PlayStation 5'in gücünü kullanan yeni nesil gelişmiş grafikleri ve animasyonlarıyla Final Fantasy hayranlarını çok mutlu edecek gibi görünüyor. Bu oyunlar arasından sizin favoriniz hangisi? Lütfen yorumlara bekliyorum. Bu arada beğeni butonuna basarak ve abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde, oyunlarda ve incelemelerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.